Ama telefon mu var? Telefondan sonra olmazsa hediyelerimizi duyuralım tekrar. Önce izleyicimizin sorusunu alalım, bekletmeyelim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Sorunuz varmış hocamıza.
Ee, evet Muhsin Bey, e, iki sorum olacaktı. Ee, birincisi e, benim abim dul bir kadınla şu an sevgili.
Nedir?
E, ve onunla sevgili olduğundan beri yaklaşık bir, bir buçuk yıldır e, onunla sevgili olduğu günden beri kendisi eve hani e, gelmiyor. Hani bazen geliyor, bazen geceleri o kadında kalıyor. Yalan söyleyerek kalıyor ama biz anlıyoruz yalan söylediğini. Ee, işte o kadının çocuğu var, çocuğuna e, kendi çocuğuymuş gibi masraflarını karşılıyor, kendi çocuğuymuş gibi davranıyor. Hani yanından ayrılmıyor vesaire. Bize o günden beri kötü davranmaya başlıyor. Hani e, itici kelimeler söylüyor, saygısızca konuşmaya başlıyor, düşmanıymış gibi davranmaya başlıyor ve biz artık hani şüphelenmeye başladık. Acaba büyü mü yapıldı bu sebepten dolayı mı? Çünkü abim e, evine, ailesine bağlı biriydi önceden.
Hı hı.
Hani bundan şüpheleniyoruz. Ee, ikinci sorum da eğer hani büyü falan yapıldı mı diye öğrenmek istesek, hani bunu bozdurmaya çalışsak, hani dua eşliğinde bozdurmaya çalışsak bize günahı var mı?
Abiniz evli mi?
Hayır, abim bekar ama dul bir kadın evli.
Bekar. Dul bir kadınla şu anda görüşüyor. Çocuğu var kadının da.
Evet, evet,
Peki ciddi bir görüşme mi bu? Yani sonu evliliğe gidecek olan bir görüşme mi?
evet, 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 evet.
Ee, ama siz buna karşı mı geliyorsunuz şu anda? Bu evliliğe sıcak bakmıyorsunuz dul olduğu için anladığım.
Yani dul olduğu için sıcak bakmıyoruz. Ee, yani onu bir kenara atalım. Bir de hani o kadınla sevgili olduğu günden bize kötü davranıyor. Hani e, bana mesela bana kardeşiymişim değil düşmanıymışım gibi davranıyor. Annemi aynı şekilde üzüyor, ağlatıyor.
Hmm. Yani bu beraberlikten sonra size karşı olan e, konumu değişti diyorsunuz. Mesafe koydu, kötü davranmaya başladı.
Aynen öyle. Evet.
Siz de diyorsunuz ki acaba bu kadın abimize büyü mü yaptı?
Evet. Evet.
Ondan mı bize karşı tavır alıyor, değişti? Bu büyüden kaynaklanabilir mi diye şu anda suizan ediyorsunuz.
Hı hı. Evet, şüpheleniyoruz yani.
Şüpheleniyorsunuz, evet. Ve eğer böyle bir şey varsa bu büyüyü nasıl bozdurabiliriz diye hocama soruyorsunuz.
Yok hayır, e, böyle bir büyü var. Eğer bozdursak dua eşliğinde veya e, büyü eşliğinde değil de dua eşliğinde bozdursak hani bize bir günahı var mı? Hani sonuçta onları ayırmak değil niyetimiz ama sonuçta hani bize olan tavrı değiştiğinden dolayı eski haline dönmesini istiyoruz biz de. Bunun bir günahı var mı? Bunun için bir şeyler yapmaya kalkışsak.
Anladım. Ben şöyle bir soru sorayım size. Ee, abinizin size karşı olan tavrı eskisi gibi olsa ama bu hanımefendiyle görüştüğü bu dul hanımla evlense, evlilik yapsa sizin abinize karşı tavrınız değişir mi?
Tabii ki de yani bize olan tavrı eskisi gibi olsa biz yani
Ha, siz normalde karşı değilsiniz bu e, beraberliğe. Evlilik olacaksa tamam diyorsunuz ama abimiz bize karşı biraz mesafeli, tavrı değişti.
Evet.
Bundan dolayı rahatsızız diyorsunuz.
Evet.
Peki. Hocamız duydu, dinledi sizi. Hocamızı dinleyelim. Teşekkür ediyoruz. Selam ediyoruz. Hocam ne diyorsunuz?
Evet, bir kere bu önce büyüden başlayalım.
Buyurun.
Hadi diyelim ki hadi büyü yapıldı.
Evet.
Ee, ne yapacağım? Daha daha büyük bir yere müracaat edeceğim. Nere ora? Rabbimin Allahu la ilahe illahu. Allah ki ondan başka hak mabut yok. El Hay diridir. Ölümsüz diridir. El Kayyum varlığı kendinden, kimseye muhtaç değil. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Onu ne uyku ne uyuklama tutmaz. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Yerlerin, göklerin hükümranlığı ona aittir. E peki, peki ben böyle bir kapı varken ne, nereye gideceğim, ne yapacağım? Yani e, o efendim büyücüye gitmiş de büyü yaptırmış da bunların hiç aslı yoktur. Bunu bırakalım.
Abisinin değişmesini, tavırlarının değişmesini o işte büyü olmuş olabilir.
Biz
O kadın büyü yaptı belki diyor.
e, bize düşen Kul auzu bi rabbil felak, kul auzu bi rabbin nas, Ayetel Kursi, Fatiha-i Şerif, bunları okuyarak Rabbimin himayesine sığınacağız.
Abim değişti bize karşı.
Abi bu kadınla bakın evinde kalıyor filan. Bir kere bu meşru mudur? Nikah olmadan nasıl olur? Nikah olmadan, nikah, nikah düşen bir kadının evinde geceyi gündüzü nasıl geçirebilir?
O kadının evinde kalamaz diyorsunuz.
Bu haram mı? Haram. Haram bir sıkıntı meydana getiriyor işte bakın, kardeşler arasında da bir huzursuzluğa, bir ailede bir sıkıntıya sebebiyet verebiliyor.
Ailede. Doğru. Doğru.
Yani e, açıkça nikah yolu varken bu dolambaçlı yollarda ne lüzum var? E o zaman nikah, nikah yolunu kullanalım.
Doğru hocam, haklısınız. O nikahlanın, evlenin.
Helal yolu geniş, harama lüzum yoktur. Ama bu, bu haramdır. Haramda da bakın sıkıntılar vardır. Ailede aile bunalım içinde, aile gergin aile.
Doğru.
Yani
Abisinin de hatası o diyorsunuz. Yani madem evlilik düşünüyor, dul olabilir, çocuğu olabilir.
öyle. Doğru.
Hani mahalle baskısı diyoruz ya, böyle bir ön yargı var hocam.
Evet.
Evlenmiş, ayrılmışsa işte mesafeli durur aileler. Çocuğu hele bir de varsa mesafeli dururlar. Bu konuda neler söylersiniz?
Bir de bir de empati yapalım. Yani şimdi kendisi e, bir hanımefendinin evinde kalıyor. O kız kardeşi, o da gitse bir başka erkeğin evinde kalsa, bu işi onaylar mı?
Ya, ya.
E kalırsa kalsın, canı öyle istiyor madem diyebilir mi?
Diyebilir mi?
Diyemez.
Diyemez.
Diyemezsin.
E peki sen kendin nasıl bunu reva görüyorsun dememeliyiz. Kadın için haram olan erkek için de haramdır.
Hocam konu konuyu açtı. Efendimiz zamanında bir genç geliyor ve Efendimiz'e zina yapmak istediğini söylüyor.
Doğru.
Onu aktarabilir misiniz?
Yani böyle ya, ya Resulallah diyor, bana bu zinayı serbest bırak diyor. Ben kendimi bu zina karşısında frenleyemiyorum. Sevgili Peygamberimiz terbiyesiz herif, utanmaz adam filan demiyor. Ya ne diyor? Ee, sahabe üzerine atılmak istiyor. Bu ne saygısızlık yahu? Peygambere böyle sual mi sorulur? Peygamberimiz onları uyarıyor. Dokunmayın. Geri durun. İşte delikanlıyı huzuruna alıyor. Delikanlı demek zinayı serbest bırakayım. Bu zina kiminle olacak? E bir kadınla. Bu kadın birisinin anası olabilir. Sen kendi anana razı olun mu? Olmam. E birisinin eşi olabilir. Sen kendi eşine razı olun mu? Olmam. Birisinin kızı olabilir. Sen kendi kızına razı olun mu? Olmam. Birisinin kız kardeşi olabilir. Sen kız kardeşine bunu reva görür müsün? Görmem. E kimse de görmez öyleyse. Mübarek elini Efendimiz delikanlının göksüne koyuyor. Allahümme tahhir kalbe ve hassın ferce.
Allah Allah.
Ya Rabbi bu gencin iffetini koru diye dua ediyor.
Dua ediyor.
Ya Resulallah şu anda gözümde zinadan daha çirkin bir şey yoktur diyor.
Allah Allah.
Ya öyle ya.
Peygamber dokunuşu hocam. Hem sözde dokunuş hem de elle dokunuş.
Sevgili Peygamberimizin böyle fiziki dokunmaları da oluyor böyle.
Teması.
Evet efendim.
Mucize.
Evet efendim.
Evet. Ee, sonuç olarak tekrar o telefon sorusuna gelecek olursak, e, abinin yaptığı yanlış diyorsunuz. Ailesine mesafe, evet, bir kere günah işleniyor.
Yanlış, evet. Bu yanlıştan dönmeli. Evet.
Evlilik düşünülüyorsa bir an evvel bu iş nikahla sonuçlanmalı, evlenmeliler diyor.
Evlen, evlen. İşte o kadar.
Ama e, şeyi de işte cin, şey büyü yapılmıştır, muska yapmıştır, o da yanlış diyorsunuz e, hanım tarafından.
Evet. Yanlış.
Peki, e, ilk şifreyi paylaşalım. Bir hayli gecikti ilk şifre. Hocamızı da bölmek istemedim. Çok tatlı sohbeti bölmeden devam edelim istedik. Evet, ilk şifre. Sevgili izleyenler, kalem kağıtlar hazır olsun. Ekranları başında yeni izlemeye başlayanlar varsa henüz bir şey kaçırmadınız. Bakın dört tane hediyemiz var. Üç hediyemizi Mustafa Gür Ankara'dan izleyicimiz, annesi Asiye Gür adına hayrediyor. Neler bu hediyeler? Bu yeni bir hediye. Görmüş olduğunuz gibi bir e, çantalı, el çantalı Kur'an ve namaz seti hediyemiz var bir izleyicimize. Bu çantayı hediye edeceğiz. İçinde Namaz için yazması var, Kur'an-ı Kerim'i var, seccadesi var, tespihi var. Farklı renklerde olabilir. Onu söyleyeyim. Şu anda ekranda bu var. Bunun dışında bir aile setimiz var. Hanımefendiler, beyefendiler, takkesi, yazması, seccadesi, tesbihi var. Ee, bir heybeli seccade seti hediyemiz var. Bir de yine Kur'an-ı Kerim hediyemiz olacak. Ee, bunu da Hülya Yavuzlu hanımefendi vefat eden kayınpederi Muammer Yavuzlu adına hayrediyor. Mevla hayırlarını kabul etsin. Hepsinin yanında hacı annemizin el emeği göz nuru bu anneanne babaanne seccadelerinden de ilave edeceğiz. İşte ilk şifre, birinci şifre. Cenab-ı Hakk'ın o mübarek, o güzel isimlerinden birisi. El-Vasi, Ya Allah Celle Celal.
Geniş ve müsa- müsaadekar, kudreti ve rahmeti sonsuz. Öyleyse onun kudreti karşısında utanmalı, kudreti karşısında ona sığınmalı, onun merhameti sonsuzdur, ona dönmeli.
Teşekkür ediyoruz hocam. Onun merhameti sonsuzdur. Ona dönmeli. El-Vasi, Ya Allah Celle Celaluhu. İlk şifreydi. İki şifremiz daha var. Kalem kağıtlar hazır olsun. Bir video sorumuz olacak. İzleyelim, görelim.
Merhabalar hocam. Allah nasip ederse ileride bir çocuğum olacak. Adını Malik koymak istiyorum. Ama e, koyarken sadece Malik mi koymam gerekiyor yoksa başına kul anlamına gelen abd kelimesini e, koymam gerekiyor mu? Bunu sormak istemiştim. Teşekkür ederim.
Evet.
Allah'ın adı Malik değil, El-Melik. O yüzden Malik adını koyabiliriz. Ma- Malik adı.
Ya Abdülmalik demesine gerek yok.
E, gerek yok. Mal, Mal, Malik değil, evet.
Malik Cenab-ı Hakk'ın isimlerinden biri değil. Melik e, isimlerinden birisi.
Melik.
Melik e, koymak isteseydi Abdülmelik mi tavsiye edecektiniz?
Abdülmelik daha iyi olurdu.
Daha iyi olurdu.
Evet.
Evet. Teşekkür ediyoruz hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.